Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda EA Sports FC 24 yani FIFA 24'te FPS artırmayı ve görüntü ayarlarımı sizinle paylaşacağım. Öncelikle videomuza başlamadan önce videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdi ilk olarak bazı bilgisayarlarda, yani genelde laptoplarda var bu. Oyun modu var. Bu şekilde başlata oyun modu ayarları diye açıyorum. Gördüğünüz gibi burada oyun modu açık. Benim bilgisayarım Monster'da power tuşunun yanında kendi tuşu da var. Bu şekilde bastığımda gördüğünüz gibi Office ve Gaming moduna bu şekilde alınıyor. Gaming moduna ben tuşla aldım. Ardından arkadaşlar hemen basit olacak ama burada Xbox Game Bar etkinleştirme kısmı var. Bilgisayarımızın sadece oyuna odaklanıp arka planda bir şeyler çalıştırmaması için bunu kapatıyoruz. Buradan başlatta yazdım gördüğünüz gibi. Bunu da bu şekilde kapattım. Ardından GeForce Experience uygulaması var arkadaşlar. Web'de arayıp bulabilirsiniz. Nvidia ekran kartının genel sürücüsü bu. Burada EAFC'nin bu şekilde geliyoruz ayrıntılarına. Ayarları hemen göstereceğim size şimdi. Evet arkadaşlar, burada Optimum ve şimdiki ayarları var. Bunu oyun içinden değiştirdiğimiz için bu şekilde gözüküyor. Yani Optimum'da hepsi çalışıyor, açıyor ama çok kasıyor. Buna aldanmayın derim. Dediğim gibi ben bu şekilde ayarlarını yaptım. Zaten oyun içinde de size göstereceğim. Bu programın güncel olmasını da önemli. Burada sürüm gördüğünüz gibi. Güncelleştirmeyi kontrol et diyerek siz bilgisayarınızda güncelleyebilirsiniz. Şimdi ise burada masa üstüne sağ tık yaptım ve daha fazla seçenek gösterden Nvidia denetim masasını açıyorum. Bunu zaten çoğunuz biliyordur. Nvidia denetim masasında 3D ayarların yönetilmesi kısmı var. Bunu açıyoruz arkadaşlar. Burada program ayarları kısmına gelelim. Burada gördüğünüz gibi özelleştirilecek programı seçin kısmından FIFA'nın kurulu olduğu yerde uygulamasını seçtim ve açtım bu şekilde. Burada bu program için tercih edilen grafik işlemciyi seçin dediğinde burada kesinlikle yüksek performanslı Nvidia işlemcisini seçiyoruz. Ve bu şekilde sağda uygula dedikten sonra kaydedip bu görüntü ayarlarını ön ayarla yap kısmına geliyoruz. Burada da ben alttan üçüncü, yani en alttaki benim tercihlerimi kullan ve şunlara önem ver dediğimde dengeli kısma getirdim. Hem kaliteden birazcık ödün verdik hem de daha çok FPS'in artmasını sağladık bu şekilde. Bunu da uygula dedikten sonra burayı da kapatalım arkadaşlar.
Şimdi bilgisayarımızın pil ayarlarına geçelim. Burada sağda pil durumuna geliyoruz ve pilin simgesine tıklıyoruz. Burada açılan sekmede gördüğünüz gibi aç kapa modunda güç modu, performans, en iyi performans seçiyoruz arkadaşlar burada. Bu şekilde olmalı. Bilgisayarınız şarjda da kullanıldığında en iyi performans verecektir. Bu şekilde buradan ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi oyun içinde ayarlarımıza gelelim ve oyun içinden ayarlamalarımızı yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi oyun içi ayarlara geçelim. Burada sol üstte ayarlar simgesine tıklıyorum. Sonra buradan ayarlara geliyoruz. Burada oyun ayarlarına tekrar giriyorum. Burada arkadaşlar en sağa doğru gidip bu şekilde ekran kısmına geliyorum. Burada ilk olarak çözünürlük benim maksimum 1600'e 900'ü destekliyor arkadaşlar. Bu şekilde ayarladım ben. 1920'de yani 1920'ye 1080'de açıyor ama bunda birazcık kasmalar, donmalar oluyordu. O yüzden 1600 ayarladım. Bu sağdaki parantez içinde 16'ya 9 olması önemli. Mesela bu şekilde artırıp 16'ya 10 da yapabilirsiniz ama bilgisayarda yatay durur. Yani hoş bir görüntü olmaz sizin için. Görüntü modu tam ekranda. Zaten bu klasik. Kare hızını 60 FPS'e sabitliyoruz. Burada ayarla değiştirebilirsiniz. Dikey senkronizasyonu açtım ve dinamik çözünürlük ölçeğini kapattım. Siz bilgisayarınızın performansına göre bu dinamik çözünürlüğü de açabilirsiniz arkadaşlar. Benim ekran kartım ve işlemcim yani maksimum bu şekilde karşılıyordu. Bu yüzden bunu kapattım. Daha iyi verim almak için. Bu ara sahne kalitesini yarım kare hız yaptım. Telli saç otomatik arkadaşlar. Yani saçlara önem veriyorum ben. Yani kaliteden ödün vermemek adına bunu otomatik yaptım. Bu işleme çim ve taraftar kalitesine gördüğünüz gibi buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ben orta yaptım çim ve işlemeyi. Taraftar kalitesini de düşük yaptım çünkü oyun içi yani oynanış daha önemli benim için. Taraftarların çok önemi yok. O yüzden düşük yaptım. Görüntü ayarlarımız bu şekildeydi arkadaşlar.